Dönelim ekonomiye. Bence çok önemli. Yarın sabaha ve yarın haftaya nasıl başlayacağız? Emre Şirin benimle beraber bir buçuk saattir sabrediyor. Zarif adamın hali farklı oluyor işte, görüyorsunuz. Ne koymuşsun arkaya? Psikolojik savaş.
<laughs>
<chuckles> Onu mu yaşıyoruz?
Psikolojik, duygusal, her şey var.
<chuckles> Göz bir sö- Hayır, senin arkandaki kitabın kapağı o Emre.
Evet, evet.
Sol tarafında.
Evet.
Ha, ne o?
Profesör Nevzat Tarhan'ın kitabı güzel bir kitap, tavsiye ederim.
Ha, psikolojik savaş.
Ee, Psikolojik Savaş. Evet.
Şu anda psikolojik savaş içerisindeyiz yani biz.
Yani piyasalarda olan bu şu anda e, maalesef. Bir süredir böyle.
Ya, yarın dolarcılar ki kazanıyor mu Emre? Onu söyle. Kim kazanıyor? Yarın ekonomi ya, yoksa külliyen hepimiz battık mı? Bugün Mehmet Şimşek bankacıları acil bir toplantıya çağırmış.
Evet. Yaptılar toplantıyı.
Rakamlarla acayip acayip yaptı mı topla?
Yaptılar toplantıyı.
Ha, ne olmuş? Acayip acayip şeyler dolaşıyor. Bu doğru mu mesela? Yok, bu değil. Deminkini versene Efe. Şu rakam. Evet. Aha, ya eskiden hani şey vardı. Ananı da al git mi ne, öyle bir lafı vardı Sayın Erdoğan'ın. Bu da şey, dolarını da al git falan gibi bir şey oldu herhalde. Ne bu Emre? Yabancı yirmi milyar dolarlık hisse mi sattı? Ne oldu? Ben anlamadım. Şu işi bize bir anlat. Yani bu iş başlangıç sürecinden itibaren başımıza ne geldi ve de yarın ne olacak?
Tamam.
Çaki diyor ki yarın hazine bitti. Bilemiyorum.
Ya şimdi
Uzay da kitabın rengini beğenmiş ya. Aman benim o-, oğlum biliyorsun Fenerbahçe trolü biliyor. Sen ne zaman gelsen
yalnız bir şey söyleyeceğim. Arka plan sarı da üstü siyah. İstanbulspor gibi.
O da Galatasaraylı çünkü yapacak bir şey yok yani, görüyorsunuz. Evet. Peki bu nedir Allah aşkına? Bu yabancı yirmi milyar sattı çıktı. Şu işi bir anlat.
Şimdi biliyorsunuz e, yabancı üç Mart'tan itibaren hisse senedi piyasasına da girmeye başlamıştı. Ve e, hep ifade etmiştik, borsada bir yükseliş başlamıştı ve maalesef İmamoğlu meselesi devreye girmeseydi bu trend de devam edecekti. Ama bu olaylarla birlikte özellikle e, bu diploma meselesi ile sınırlı kalsaydı bir miktar evet türbülans olurdu ama bir şekilde piyasa yine yönünü bulu-, bulabilirdi. Fakat gözaltı ve sonrasında tutuklama endişesi bir anda hem hisse senedi tarafında hem tahvil tarafında satışlara e, sebep oldu. Ve yabancı e, tedirgin olup çıkmaya başladı ki içeride kalan var hala. Bakın yani H S B C üzerinden falan alımlar vardı. E, bir miktarını sattılar. Bu süreci nereye evrileceği sıkıntılı. Mehmet Şimşek şimdi birazcık e, pembe tablolar çizmeye çalışıyor. Yabancı zaten hani iftarda bu e, yaptığı açıklama var. Yabancı zaten bu tedirginlikle çıkacak, çıkmıştı. Bundan sonra çok fazla türbülans olmaz. Daha fazla çıkmaz dedi ama e, orada bir şerhi var. E, ilave haber akışları gelmezse olumsuz. <laughs> Bizim gibi konuşmuş biraz. E, ama geldi. Yani gözaltı ve üzerine tutuklama maalesef. Bunun maliyeti çok büyük olacak. Görünenden daha büyük olacak ve önümüzdeki aylarda daha fazla hissedilecek asıl. Şimdi yabancının satmasından ziyade burada bizim risk primimizin artması çok önemli bir mesele. C D S primi bir anda yükseldi ve üç yüz yirmi sekizlere kadar çıktı.
E, bu ne demek? E, eğer siz finansmana ihtiyaç duyuyorsanız ve çok ciddi bedeller ödeyerek dolar bazında yüzde kırk beş elliler faizlerle bir e, T L'ye geçiş sağlıyorsanız ve bir anda üç günde bunların büyük kısmını kaptırmaya başlıyorsanız bundan sonraki süreçte daha tavizkar, daha kırılgan olacağınız için daha yüksek bedellere katlanarak finansman sağlamak zorunda kalacaksınız demektir. Bu bir. İkinci husus şu. Türkiye'de şu an ekonomik tabloda ve piyasalarda gerçekleşenler ekonomik gelişmeler ışığında olmuyor. Siyasetin hamleleri nedeniyle oluyor. Dolayısıyla bugün evet toplantılar yapıyor Merkez Bankası, Bankalar Birliği, Mehmet Şimşek açıklamalar yapıyor ama geçmiş olsun, ağzınızla kuş tutsanız da ne kadar müdahale etseniz de güveni siz tesis edemezsiniz. Çünkü siyaset mekanizması buraya getirdi. Bundan sonra düzeltecek olan da siyaset mekanizmasının atacağı adımlardır. Bunu bir kenara koyalım. Aynı zamanda beklentiler, biliyorsunuz iki senedir biz zaten güvenmiyorduk bu politikadan bir şey çıkmayacağını, pamuk ipliğine bağlı olduğunu. Hatta sizinle yirmi altı Şubat'ta bir yayın yapmıştık. Ben Merkez Bankası bir şeye hazırlık yapıyor demiştim, hatırlayın orada.
O buymuş meğerse. Evet, o buymuş meğerse.
Evet, kesinlikle yani
Yani gelmekte olan var diyorduk ama biz onu böyle bir savaş mavaş, Orta Doğu'da bir ka-, karambol bir şey
bir kırılganlık üzerine kura müdahale için konuşuyorduk ama
falan bir şey zannediyorduk yani.
maalesef İmamoğlu meselesiyle ortaya çıktı. E, bu şunu gösteriyor. E, ortada bir kur politikası, bir ekonomi politikası var gibi anlatmışlardı. Birileri de alkışlıyordu. Biz de pamuk ipliğine bağlı. Beklentileri bozacak en ufak bir şey olduğunda bu kırılganlıkla bir anda dolara tekrar insanlar kaçarlar ve Merkez Bankası yeniden müdahale etmek zorunda kalır. Yanlış politika uygulanıyor diyorduk ve o politika şu anda e, kesinlikle iptal oldu. Gitti. Ekonomi programı diye bir şey yok. Mehmet Şimşek kararlılıkla sürdürüyoruz gibi açıklamalar yapıyor. Ama sizin kararlılığınız işte yabancıyı tutamıyor burada. Yerliden bana çok sayıda mesaj geliyor insanlardan. E, dolar mı alalım, altına mı geçelim? Bütün borsada, hatta tepkisel olarak borsada ne olursa olsun bütün varlıklarımı satıp dolar alacağım yarın diyenler bile var. Dolayısıyla bu güven kaybını
Ama hocam siz o işlerden ne anlarsınız? Siz ekonomist değil misiniz hocam?
<laughs> tabii tabii doğru, aynen öyle.
Yani Rasim Ozan o işlere bakıyor bakın. Rasim Ozan
Rasim Ozan o işlere de bakmaya başlamış e, spor yorumculuğundan sonra. E, tabii önden bilgiler veriyor.
siyaset Rasim Bey şöyle yazmış bakın. Evet, mevduat faizlerini yeniden yüzde elli noktasına çekmek zorundalar. Üç kamu bankasına müşterilerin mevduatlarına yüzde elli faiz verin talimatı gitmek mecburiyetinde. Fakat adam bunu yazdıktan sonra hakikaten kamu bankaları toplantısı yapıldı. Onu birazdan anlatacaksınız herhalde. O noktada
Ya mevduata verilecekler ama politika faizini arttıracaklarını şu an aşamada şu aşamada düşünmüyorum. Ha, çok sıkışırlarsa onunla alakalı başlangıç şu anda bir sözlü yönlendirme yapabilirler. Gerekirse sıkı duruşu korumak için ilave politika adımları atabiliriz, faizi artırabiliriz gibi net mesajlar verebilirler ki ara toplantıda Bu faizi tam olarak fiili artırmadan arttırmış oldular. Ama yetmiyor bakınız, yani bir kere güven kaybı oluştuğunda, bir kere bu operasyonlar başladığında insanları tekrar T L'ye güvendiremezsiniz. Zaten ciddi bir kırılganlık vardı. Sadece ve sadece doların baskılandığı gerekçesiyle T L'ye geçen, güvendiği için geçmeyen insanlar bu sefer bundan sonraki süreçte her şey olabilir diye düşünmeye başladılar. Hepimize yorumlar geliyor, mesajlar geliyor ve insanlar çok tedirgin. Mesela yarın borsada ne olacak diye çok korkuyorlar. Ve inanın şunu söyleyebilirim. Evet, e, Mehmet Şimşek de belki varlık fonu, fonu kanalıyla e, bir şekilde borsada alımlar yapacaklardır. Ama bu kanamayı durdurur mu? Ya da ne kadar durdurur? Volatiliteyi göreceğiz. Bir noktada durdurmaya çalışsalar da tekrar üstüne satışlar gelebilir. Demin sizin yayınınızda izledim. Yani ilave soruşturmalar, ilave gözaltılar gelecek mi belirsizliği var. Yani savcılığın yeniden bu diğer hani şu an Mehmet, e, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmadığı dosyadan devreye girmesi söz konusu. Orada ne olacağı belli değil. Yabancı satmaya devam edecek mi? O belli değil. Yani ciddi bir belirsizlik ve kaos atmosferi var ve bunu yaratan şey ekonomideki bugüne kadar hatalı politikalar, evet, ama siyasetin bu attığı adımlar. Mehmet Şimşek şunu söyleyebilir. Kendi aslında onun kurtaracağı bir nokta da ortaya çıktı. Zaten hatalıydı ve su üstüne çıkacaktı hatalı politikaları. Şimdi şunu söyleyebilir. Biz yapmadık, ne yapalım? Yani bizim elimizden gelen bir şey yok. Bu adımlardan sonra bu olduğu gibi bir savunma içine girebilir ama e, bu da Mehmet Şimşek'in politikalarını aklamaz. Daha önce bir, bir iki ekonomi yorumcusu yazmıştı bunu. Mehmet Şimşek ne yapsın, Merkez Bankası ne yapsın diye, kusura bakmayın. Yanlış, hatalı, sıcak paraya dayalı, dayalı politika bir yerde ya siyasi atmosferle ya küresel jeopolitik gelişmelerle bir şekilde son bulmaya mahkumdur. Sonsuza kadar sürdüremezsiniz hatalı politikaları. Bugün yaşadığımızda tamamıyla budur aslında. Yatırımcı ne yapmalı?
Yani dövizde bir şey bekliyorsunuz anladığım kadarıyla. Mesela izleyiciler soruyor, yarın hazinede kaç milyar dolar çıkacak? Şu ana kadar on, on çıktığı söyleniyor.
Hayır, ilk gün ilk gün ilk gün sizinle canlı yayındaydık Sözcü'de, hatırlayın.
yetmiş galiba. Ne kadar?
Ee, on bir nokta iki milyar dolar on dokuz Mart'ta sattılar. Ee, o gün hani bir anda kırk bir buçuklara gitti ya biz canlı yayındayken. O, o gün on bir nokta iki milyar dolar satıldı.
Evet.
Toplamda da yirmi altı nokta iki milyar dolar civarında bir müdahale var. Ee, dolayısıyla e, yani bedeli var.
Ne kadar kaldı elinde yani? Ne kadar kaldı?
Yani şu anda rezerv noktasında hala müdahale edebilecek kapasiteleri var. Ama sorun şu, nereye kadar müdahale edeceksiniz? Yani güveni tesis edemezseniz insanlar buradan bu kur şoku yaşanacak kaygısıyla çıkarlar. Zaten dışarıdan siz çok yüksek maliyetle getirdiniz. Bunun daha büyük sonuçları var. Sadece müdahale değil mesele. Bunu tekrar yüksek faizler vererek getirmek zorunda kalacaksınız. Kimden alacaksınız? Bugüne kadar aldığınız halktan. İki sene çöpe gitti. Sıkıntı burada. İki senelik o katlanılan maliyet çöpe gitti. Bundan sonra daha da büyük maliyete katlanılacak. Peki bunun karşılığında ne olacak? Gene yüksek vergiler, gene yüksek enflasyon ve alım gücü düşüşü göreceğiz. Ücretler sabit kalırken
Yani Yine kaynak halkımız olacak yani.
E, tabii ki, tabii ki kesinlikle. Çünkü ve sıkıntılardan biri şuydu. Evet, dışarıdan bir kırk milyar doların üzerinde sıcak para girişi vardı ama asıl kaynak yurt içi yerleşiklerin döviz cinsi varlıklarıydı. Şimdi yurt içi yerleşiklerin güveni de sarsıldı. Ve buradan e, bir yönelim dolarize olma noktasında başladığı için asıl problem burası. İçeriği artık ikna edemezsiniz. Yani Mehmet Şimşek ağzıyla kuş tutsa da ne önlemler alsa, alırsa alsın hiçbir şekilde bundan sonra ikna edemez. Tek e, sıkıntı, şey, e, kurtuluş yolu şu andan itibaren evet e, Ekrem İmamoğlu'nun yargılamasına devam edilecektir ama tutuksuz yargılanacaktır. Yani böyle bir hamle gelirse toparlanma gelir.
Şey, e işte onun için mi acaba ben mesela kayyumdan son saniyede böyle bir e,
Olabilir. Bir miktar yangını söndürme amaçlı bir denge mekanizması açısından kullanılmış olabilir bu. E, ama e, sonuçta tabii kayyum atanmaması önemli. Evet, o bir tane e, daha soruşturmada iki, iki dosyadan birinden hani tutuklama almaması önemli. Ama sonuçta on altı milyonluk bir şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı bu insan. Ve e, bugün sandıklara biz de gittik.
Tutukladınız, evet. İnsanı
E, tüm aile gittik ve gereğini yaptık. Çünkü bu İmamoğlu e, simgesel olarak evet ön planda ama Türkiye'de demokrasiyle alakalı bir e, mesele. E, insanlar vatanı için ve demokrasisi için, yani e, sandığa koyduğu iradesi için gitti. E, Türkiye'nin birçok yerinde bu var. Belki de hükümeti, yani iktidarı e, bu noktada biraz daha yumuşak geçmeye yönlendiren belki de buydu. Yani halkın beklenmedik bir tepkisel yaklaşımı var. E, sağdan soldan, ben etrafımdan biliyorum, hani o destek sandığı var ya, hakikaten bizim de etrafımızda C H P'li olmayan, daha önce oy vermeyen ama bu kadar da olmaz diyen o sandığa giden insanlar var. Yani bu gerçekten ciddi.
Aa, bir tane AK Partili var öyle. AK Partili Efe'ye atmış mıydım hatırlamıyorum. on iki Punto'nun videosunu da gördüm. Ben şu kadar yıllık AK Partiliyim, al kartımda bu üyesiyim falan diyor. Ama diyor, e, şimdi diyor demokrasiye sahip çıkmak, sandığa sahip çıkmak, seçilmişlerin hakkını hukukunu korumak için geldim buraya falan diyor. E, şimdi bir izleyicimiz diyor ki bu birkaç gün içerisinde birileri dolar alış satıştan güzel para kazanmış olabilir mi? E, olabilir.
Tabii kazandı, olabilir, mümkündür ama temel mesele birileri hep zaten kazanıyor. Nebati döneminde de aynı şey olmuştu. Mehmet Şimşek döneminde de benzer bir şey oluyor. Olan küçük yatırımcı oluyor. Bakın hepimiz enflasyondan muzdaripiz. E, sabit gelirli kesim e, ücretler noktasında enflasyonun altında kaldığı için sıkıntı yaşıyor. Aynı zamanda hepimiz çok yüksek vergilere maruz kalıyoruz. Dolaylı vergiler özellikle. Bunun yanında bir de piyasa bacağında işlem yapan insanlar her taraftan kaybediyor. Yani T L'ye güvenen de kaybediyor, borsaya güvenen de kaybediyor. Bir şekilde güven ortamını zedeleyecek her şey var. Mehmet Şimşek güvenden bahsediyordu. Hani geçen aylarda eleştirmişti hatta reel sektör güven e, aralığı düzelmiyor ama gerçeği de yansıtmıyor diyordu. Buyurunuz, yani nasıl yansıtabilir? Şimdi Hangi e, yatırımcı veya reel sektör temsilcisi yarına dair bir maliyet belirleyebilir, bütçe oluşturabilir, yatırım yapmak istiyordu, belki yatırım yapabilir. E, malını nereden alacak, nereden satacak? İthalatta, ihracatta sıkıntılar devam edecek. E, piyasada, borsada zaten bir nokta yedi milyon yatırımcı gitmişti. Özlem Hanım, bana öyle mesajlar geliyor ki, ya bir tane dostumuz mesaj atmış, hocam kurtar diyor. Şimdi keşke elimizden gelse, yani süpermen değiliz. Viop'ta bir yakalanmış en tepelerden borsa yukarı gidecek diye bir anda parası sıfırlanma noktasına gelmiş. Onun gibi çok örnek var. Veya spot tarafta aylarca zararda bekleyip bir miktar hani iki haftalık yükselişte zararını çıkartma noktasına gelmiş insanlar vardı. Tepe taklak oldu tekrar. Hepsi başa döndü. Şimdi bu ciddi bir travma yaratıyor. Buradan çocuğun okul taksisini ödemek için giren var. Ne bileyim evine e, bir şekilde pazar masrafını, market masrafını çıkarmak için giren var. Geleceğine dair finansal özgürlüğü için yatırım yapanlar var. Ama bir haber akışı her şeyi alt üst ediyor. İki senelik e, uğraşı, ya bana göre gene yanlış bir programdı ama en azından makyajlı bilançoyla bir sıcak sermaye girmeye başlamıştı. Bir şekilde dolarizasyon azalmıştı. Üç günde gitti. Yani iki senelik Mehmet Şimşek'in ortaya koyduğu program dediği şey üç günde tepe taklak oldu.
Git.
Yani bir oldu ve bundan sonra enflasyonist yapıyı çözmek çok zor.
Fatih diyor ki hesaplayamadıkları şey halkın ve piyasaların tepkisi oldu diyor. Doğru. Şimdi şu bankalar şeyi nedir? Şu nedir Emre? E, Merkez Bankası bankaları olağanüstü toplantıya çağırdı. Ne demiş olabilir ki? Niye çağırdı?
Burada muhtemelen, muhtemelen yarın dolara talep çok olacak. Makaslar belki açılacak tekrar. Ee, belki şimdi bu gece bizim takip etmemiz lazım. Ekstra ne gibi önlemler gelecek? Ee, patır patır gelebilir yani. Ee, makaslar açılabilir, ilave vergiler olabilir veya sınırlama getirilebilir. Belli bir miktarın üzerinde alım noktasında. Daha
Ne? İlave vergi mi? Ver, ilave vergi mi kalmış ya?
kambiyo, kambiyo gider vergisi alınıyor zaten biliyorsunuz. Getirildi geçenlerde. Şimdi belki artırabilir.
Altın için, evet, altın alın satım için.
Ee, onun dışında makaslar daha çok açılabilir. Bir de e, alım kotası konulabilir. Mesela atıyorum siz gittiniz beş bin dolar almak istiyorsunuz ama diyecek ki banka hayır bin dolardan fazla bugün veremem diyecek belki. Şimdi o önlemleri göreceğiz yarın. E, yarından önce belki bu gece açıklanacaktır veya yarın sabah erken saatlerde. Bunun toplu toplantıların yapılmasının e, başka nedeni olamaz. Yani kura yönelim olacak belli. Bir stres var, panik var. E, onu önleyecekler. Bir yandan da bu tarafı tutmaya çalışırken borsaya müdahale muhtemelen olacak. Hani beklendiği gibi tabanla açılmaya da bilir borsa. Neden? Çünkü oradaki o kaotik hava bir anda vatandaşı hala evet dolar kopacak tutuyorlar ama birkaç gün sonra çok daha sert bir tablo karşılaşılabilir diye, yani öyle bir tablo çıkabilir diye belki insanlar yönelir. Her tarafı kontrol etmeye çalışacaklar ama işte maalesef bu kontrol etme çabasını ortaya koyan şey işte bu yaşadığımız siyasi atmosfer. Buradan kazanan çıkmıyor. E, maalesef ülke hem zaman hem para kaybediyor. Yani sıkıntımız bu, zaten fakirleşen bir halk var. Bir de bu tarz atmosferlerle kaybediyoruz. Umuyorum bir an önce siyaset kanadı da e, tekrardan bir gözden geçirir ve hani tutuksuz yargılama meselesi olabilir mi? Çünkü bu kaçacak biri değil. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı. Yani hukuken nasıldır bilmiyorum.
Tabii canım.
Yorum yapamam oraya. E, hukukçular yorum yapacak.
Şöyle İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olamayacak tabii bu soruşturma sırasında. Ee, o
E tabii olamayacak ama yani sonuçta kim oldu belli.
vekil gelecek. O vekil ya, ya Büyükçekmece Belediye Başkanı Hasan Akgün ya da Üsküdar Belediye Başkanı, e, Sin-, Sinem Dedetaş olacağı söyleniyor. Ömer yazıyor, Ömer Taş, Denizli'de,
Evet. Ben de Sinem Hanım'ı bekliyorum. Belki muhtemelen Sinem Hanım olacaktır.
Denizli'de tekstilcinin durumu çok kötü. İhracat müşterisi artık güvenmiyor diyor. Aynen öyle. Şimdi bu arada bankalar toplantısını söylüyordum ya, olağanüstü bankalar açıklama yapmış Merkez Bankası.
Hı hı.
Okuyorum sana.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yetkilileri ile Türkiye Bankalar Birliği Yönetim Kurulu üyesi bankaların temsilcileri piyasalardaki son gelişmeleri değerlendirmek üzere toplandı. yirmi bir Mart iki bin yirmi beş tarihinde planlanan toplantı, e, Merkez Bankası ev sahipliğinde gerçekleşti. Yapılan teknik toplantıda ilgili tüm kurumların yakın işbirliğiyle istikrarın sürdürülmesi için piyasa kuralları içinde her türlü aracın etkin bir şekilde ve kararlılıkla kullanılmaya devam edileceği belirtildi. Nedir meali bunun Emre?
Onu okumuştum yayına girmeden önce. Meali şu dediğim, yani dolar gitmesin diye her şeyi yapacaklar. Yani meali bu. Çok teknik detaya girmeye gerek yok.
Dolar yükselmesin diye. Dolar yükselmesin.
Dolar yükselmesin diye, dolar yükselmesin diye her şey yapılacak. Belki müşterilerini arayacaklar, yüksek mevduat faizi verecekler belki. Yani elli dediniz ya kamu bankaları. Belki çok daha yüksekleri verilecek. Onları yarın tespit edeceğiz, göreceğiz. Kurla alakalı önlemler muhtemelen gelecek. Belki resmi olarak bir açıklama olmasa bile bankalara e, siz makası açın denecek. Yani öyle bir yazılı bir bildirim olmasa bile arka planda konuşulacak. Olağanüstü dönemler tabii olağanüstü önlemler gerektiriyor. Keşke bu önlemlerin alınmasına neden olacak süreçleri yaşamasaydık. E, bu süreçlerin tamamı fakirleştiriyor işte, sorun bu. Yani iki sene çöpe gitti. Ne dediler? Vatandaşa sabredin dediler. E işte ücret vermediler. E, talebi kısmamız lazım dediler. E, hepsi işte geçici süreç, alım gücünüz artacak, refahınız artacak dediler. İşte üç günde çöp. Üç günde çöp. Toplamda üç günün maliyeti altmış beş yetmiş milyar dolar ve bu maliyet artacak. Ve bu maliyetin bugün hasar tablosunu göremeyiz. Birkaç ay içerisinde çok ciddi enflasyonist etkilerle karşılaşacağız biz. Maalesef e, bu çok net üzücü bir tablo. Bu enflasyonu yenemeyeceğimizi konuşuyorduk. Zaten ekonomik tablo bizi buraya getiriyordu. Bas bas bağırmıştık iki bin yirmi dördün sonunda da iki bin yirmi beşin başında da, hatta bir espri yapmıştım. Keşke yapmasaydım onu. iki bin yirmi beşin en çok getirecek yatırım araçları huni ve el arabası diye. Huni niye çıldıracağız? El arabası da enflasyon. İşte ikisi de gerçekleşiyor maalesef.
Maalesef. Evet. Peki. Yarın zor bir gün olacak anlaşıldı. Yarın sabah da benim, e, para
Evet. Bir de uyku yok yine.
Evet, bu gece çünkü yine Saraçhane kalabalık. Bir de tabii <unintelligible> bekleniyor, eee, sonuçlar bekleniyor.
Evet, aynen öyle.
Gerçi onu tabii sadece hani Rain Man yazmış, Allah sonumuzu hayretsin diye. Vallahi artık bu saatten sonra ne olur bilmiyorum. Ünlü isimlerden tepki gelmemişti diye Uzay'da yazmıştı ya, gene kadınlar bak. İkisi de bu arada şahane. Ebrar Karakurt, Barış Manço'nun Eğri Eğri Doğru Doğru şarkısıyla hak, hukuk, adalet paylaşımı yapıyor.
Ebrar'ı boşuna sevmiyoruz ya. Ebrar, Ebrar'ı boşuna sevmiyoruz.
Ebrar, Ebrar, Eda Erdem.
O çok önemli. E, ben de bununla ilgili bir paylaşım yapmıştım. Yani bugün işte kafasını kuma gömen, hiç ses çıkaramayan e, insanlar, sanatçılar, haberciler, yazarlar, ne bileyim oyuncular, sporcular. E, bazen şey diyorum ya, portföy çeşitliliği yapmak lazım yatırımlarla alakalı. Ta, halkın da takip ettiği bu camialardaki insanlarla alakalı bir portföy çeşitliliği yapmasını sağlayacak dönemlerden geçiyoruz. Portföyü iyi belirlemek lazım.
Anladım. Peki. Emreciğim çok teşekkürler. Biz zaten salı mı, çarşamba mı?
Çarşamba beraberiz yine.
Çarşamba ama belli mi olur?
İnşallah.
Belki salı da beraber olur.
Ha, tabii, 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 tabii.
Çünkü gündem her an değişiyor.
Olabilir.
Dolayısıyla her an her şey olabilir. Çok teşekkür ediyorum. Emre Şirin'i de uğurluyorum.
Ben teşekkür ederim.
Yayını da ufak ufak toparlıyorum.
Görüşürüz. İyi yayınlar.
Ee, yayını toparlarken Yaşar yazmış. Dur bakalım demiş. Kadim Anadolu insanı bak böyledir. Ee, diyor ki dur bakalım diyor. Gün doğmadan neler doğar diyor. Neler doğmuş ben bir tanesini göstereceğim.
yirmi yıllık, tamam mı? Ve e, şunu da söyleyeyim, bir oy bir kelle dedikleri zaman ben Erzurum'da P K K'nın önünde kaçtım geldim Tayyip yüzünden. Ama yaptığı zulmü kınıyorum ve ben bugün İmamoğlu'nu destekliyorum. Helal olsun. İspatı da bak, yirmi yıllık AK Partiliyim, yirmi yıllık, tamam mı? Ve e, şunu da söyleyeyim, bir oy bir kelle dedikleri zaman ben Erzurum'da P K K'nın önünde kaçtım geldim Tayyip yüzünden. Ama yaptığı zulmü kınıyorum ve ben bugün İmamoğlu'nu destekliyorum. Helal olsun. İspatı da burada, delili de burada, yirmi yıllık üyeyim. yirmi yıllık üyeyim.